Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros Market'ten almış olduğum orkidemizi açacağız ve ilk bakımını yapacağız. Eğer ki orkidem yok diyorsanız işte böyle mini minnacık bir orkide alabilirsiniz ve uygun fiyata alabilirsiniz. Nereden aldım derseniz ben bunu Migros Market'ten aldım ve bu yıl çok da geliyor Migros Market'e. Sadece 70 TL'ye bu küçük mini minnacık bir orkide alabilirsiniz. Evet. Mini orkidelerin içerisinde en küçüğü bu. Ben de aldım. Şöyle sizlere inceleyelim. Poşetini açalım bakalım. İlk bakım olarak ne yapılması gerekiyor? Eve bir orkide aldınız. Bunu göstereceğim sizlere ve orkidemizin köklerine bakacağız. Bunları bakım yapmak için ne gerekiyor? Nerede bakılır? Hemen çiçek dökmesini istemiyorsanız eve aldığınızda çiçeğinizin ne yapmanız gerekiyor? Bunu anlatacağım. İlk yapmanız gereken şöyle bir poşetini açacaksınız. Bu içerisinde de dökülen çiçekler kendi çiçekleri değil, yan tarafta birçok çiçeklerden dökülmüş olan çiçeklerdi. Görüyorsunuz ki böyle bolca kökleri var. Bir süngere, bir plak içerisine dikili bir orkide bu arkadaşlar. Yani ağaç kabuğu değil bunun toprağı. Oradan nem aldığı bir madde arkadaşlar. Biliyorsunuz ki orkide kabuğu, orkide ağaç kabuklarına tutunarak ya da ağaç kabuğuna dikilerek yetiştirilir. O nedenle hiçbir şekilde bahçe toprağı falan kullanmıyorsunuz. Buna dikkat edin. Saksı değişimi yapmayacağız. Toprak değişimi yapmayacağız. Bu şekilde burada kalacak. Hemen şöyle bir alt bir kendisine uygun bir bardak, fincan tercih ettim. Bu da yine şeffaf olacak. Çünkü köklerin ışık alması ve hava alması gerekli. Üstten havasını alacak. Yandan da yine ışık alacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Gayet güzel, kökleri harika ve çok sağlıklı bir orkide. Ve Migros'a gelmiş olan çiçeklerin çok güzel. Hepsi bu şekilde sağlıklı köklere sahip orkideler var. Kaçırmayın, alın. İkinci olarak hemen yapraklarını şöyle bir temizleyeceğiz. Çünkü onlar birçok ortamdan geldi, oradan markette bekledi. Hemen şöyle bir damla limon ya da sirke damlatabilirsiniz bu su içerisine. Benim orkidemde hiçbir sıkıntı yok. O nedenle hiçbir şey damlatmadım. Şöyle arıtıcıdan doldurmuş olduğum bir fincan suyu makyaj pamuğunu ıslatarak böyle elimden sıkarak siliyorum. Sizler de yapraklarını, altını, üst kısmını, tüm yaprakları makyaj pamuğuyla silin. Evet, ben bunu silerken lütfen kanalıma abone değilseniz hemen abone olup bildirim zillerini açık hale getirmeyi unutmayın. Beğenilere de basın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere. İşte şöyle çok güzel siliyoruz ve suya ne kadar ihtiyacı var? Böyle süngerde olduğu için suya daha fazla ihtiyacı olacak. Yani bunu 2 güne bir hemen bir spreyle üstten görünen köklerini sulamamız gerekli. Ve bu çiçek sapını mutlaka silin. Simsiyah bir kir çıkacaktır. Buna da dikkat edin. Orada küf ve mantar oluşur. Bu da yine yapraklara bulaşırsa hastalık yapar. Buna da dikkat edin. Dikkat etmeniz gereken tüm püf noktalarını anlatıyorum sizlere. Hemen bunu aydınlık bir serin yerde artık bakıma bırakacağız. 2 güne bir sprey ya da işte bir kaşıkla üstten sulamasını yapacağız. 15 güne bir de evde yapmış olduğunuz doğal besinler de olur.
Orkide besini de olur. Mutlaka verin, çiçek sapları gelişsin veya da tekrardan çiçeğe ya da yaprağa teşvik etmesi için bu da gerekli arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.